Geçelim Beşiktaş'a değerli izleyenler. Siyah beyazlılar da kadrosuna bir takviye yaptı ve Eric Bailly İstanbul'a geldi. Şimdi fil dişi e, sahili stoper zaten zaman zaman e, Beşiktaş'ın gündemine gelen bir oyuncuydu. Anlaşma yapıldı. E, tabii ki isim olarak soracağım. Yusuf Kenan, seninle başlayayım hemen. Eric Bailly'yi nasıl değerlendiriyorsun? Bu bir. E, bağlantılı olarak hemen şunu da konuşmak lazım. Afrika Uluslar Kupası bir noktada kapıya dayanacak ve e, Beşiktaş'ın elinde e, sekiz Afrikalı oyuncu var. Bundan nasıl etkilenecek? Ama önce Bailly'yi bir değerlendirelim.
Ee, zikredilen stoperler arasında en çok tercih edeceğim isim olmazdı. David Luiz'den daha iyi bir tercih ama hala riskli bir tercih.
Hı hı.
Beşiktaş'ın ihtiyacı olan o liderliği savunmada sergileyebilecek mi? O konuda pek emin değilim. Fiziksel olarak güçlü bir oyuncudan bahsediyoruz. Çok savruk bir oyuncu. Bunu biraz Davinson Sanchez için de söyleyebiliriz. O savrukları zaman zaman konsantrasyon kayıplarını o da yapıyor. İyi bir stoper ama e, yani şu anki mevcutlara ne katacak o biraz meçhul. Bahsedilen isimlerden Nino'yu tercih ederdim açıkçası. Hı hı. Orada da galiba bir milyon euroluk bir farktan bahsediliyor. Yani keşke biraz daha efor sarf edilseydi de daha az riskli olan bir stoper gelseydi. Senin değindiğin Afrika Uluslar Kupası evet bu sezon için geçerli. Ama hoca bu konuyla ilgili açıklama yaptığında biz biraz daha uzun vadeli düşünüyoruz demişti. Ama uzun vadeli düşünürken Türkiye'deki uzun vadenin çok da uzun olmadığını da hatırlamakta fayda var. Çünkü sizin orada işte en kötü ihtimalle altı yedi hafta kaçırabilecek oyuncularınız olabilir finale kadar giderse. Ki iyi oyun, iyi takımlarda oynayan oyuncularınız da var. Başta Aboubakar olmak üzere.
Aboubakar var.
O zaman sizin için bir risk doğuruyor. Yani siz kadronuzda altı yedi tane Afrika Uluslar Kupası'na gidecek oyuncuyu barındırıyorsanız ve bu altı yedi oyuncunun çoğunluğu ilk on bir oyuncusuysa bir yerden sonra o haftalarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu bir risk. Bu riski almayı tercih etti. Beşiktaş transfer dönemi biraz sanki biraz hafif panikli geçti. Yani özellikle şu andan itibaren paniklendi. İşte Halil Dervişoğlu akşam Beşiktaş'ta anlaşıp sabah Galatasaray'a imza atınca, Tadiç bir anda Fenerbahçe'nin e, teklifini kabul edince ve e, Nathan Redmond da kırk kırk beş gün beklettikten sonra ben gelmiyorum dedikten sonra ciddi bir baskı oluştu yönetim üzerinde ve o baskıyla birlikte bazı seçimler, işte Jean Onana tercihi belki e, biraz alelacele, biraz az araştırarak, belki de araştırarak ama daha iyisi olabilecekken acele ederek yapıldı. Bu transfer dönemini şu ana kadar çok çok olumlu geçirdiğini söylemek mümkün değil. İyi transferleri var Beşiktaş'ın, yok değil. Rebic de iyi transfer, Rashica da çok iyi transfer. Ama işte mesela Onana'nın daha iyisi olabilir miydi? Stoper'de daha iyi tercihler yapılabilir miydi? Amartey'den ya da Eric Bailly'den. Bunları da düşünmeden geçemiyorum. Çünkü aşağı yukarı aynı maliyetlerde farklı oyuncuları da alabiliyordu Beşiktaş.
Yani e, Afrika Kupası klasik problem. Stoper hattı için olduğu için de burada bir aylık bir ayrılık süreci eğer yaşanılırsa bunun sancısı olacaktır Beşiktaş'ta.
Hı hı.
Oyuncunun sakatlanma geçmişiyle alakalı eleştiriler var ama Beşiktaş sağlık ekibi muhtemelen e, daha önce Lyanco'da yaşadıkları gibi bu konuyu iyi denetliyorlardır. Yani oyuncunun geçmişte yaşadığı sakatlıkların kronikleşmediği sürece gelecekle alakalı bir e, endişe yaratacağını çok da düşünmüyorum. Bunu ifade edebilirim ki e, transfer olarak da e, hocanın istediği bir isim olması bence burada kıymetlidir. Bir panik konusuna katılıyorum Yusuf Kenaçoğlu'na. Yani bir Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'ın yaptığı transferlerin paniğini de yaşadığım gibi gözüküyor. Çünkü taraftarlar e, taraftarlar bu konudan yola çıkarak bir baskı unsuru oldular Beşiktaş yönetimi üstüne ve Beşiktaş yönetimi de taraftarlara bu durumu izah etmek yerine onların yolundan gidip bir transfer yapma ihtiyacı duydular ve e, Chamberlain transferi de bunlardan bir tanesi ve buna benzer de transferler yapıldı.
Biraz taraftar baskısı da oldu.
E, ve şu anda Beşiktaş'ın, ben şunu söyleyeyim, şu ana kadar yirmi dört maçlık bir seri yakalandı geçtiğimiz sezondan bu tarafa. Oyun kalitesiyle alakalı böyle dev problemleri olduğunu düşünmüyorum Beşiktaş'ın. Ve asıl transferleri zaten e, geçtiğimiz sezon devre arasında işte Onur Bulut ve buna benzer hamlelerle yapmış olan Beşiktaş bence en önemli transferi mevcutu koruyarak yaptı. Kimdi? Gedson'u satmayarak, Abubakar'ı koruyarak, işte Salih Uçan gibi bazı kilit oyuncuları, evet Amir Hadziahmetoviç gibi bazı isimleri koruyarak bir şekilde Beşiktaş transferin bence en önemli dokunuşunu mevcutu koruyarak yaptı.
Hacı Ahmetoviç.
Bunun üstüne de kilit bazı dokunuşlarla işte Muleka'yı kazanarak aynı şekilde e, süreci götüren bir Beşiktaş var ve oyun kalitelerini de ben aşağıya düşeceğini zannetmiyorum. Sadece taraftarın bu kadroya inancının daha yukarıda olması lazım.
dokuz günlük süreçte ne gibi hamleler yapılacak acaba? Devam etmeli mi transfer?
Yani devam etmeli mi kısmını öngöremiyorum ama e, tabii ki bu dokuz günlük süreç Beşiktaş'a da Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a da şöyle yarayacak. üç takımın da fiziken e, belli defoları var. Bunlar içerisinde Galatasaray bir numaralı gözüküyor. Sonrasında Beşiktaş geliyor, ardından Fenerbahçe geliyor. Ve bu defoları kapatmak adına milli ara bu takımlar için bir ilaç gibi olacaktır.
Ben transfer yapılacağını düşünmüyorum Beşiktaş'ta. En azından görüntü o yönde. Giden oyuncu olursa bilmiyorum tabii.
Bailly ile birlikte tamam mıdır?
Kapatılacakmış gibi. Orta saha alınmayacak gibi.
Konferans ligini de düşünürsek, yine Uluslar Kupası'nı düşünürsek.
Ya, ya geçen gün burada o günle bugün o, o geçen gün burada o günle konuşurken hani bir orta saha oyuncusu mu yoksa iyi bir stoper mi tercih edersin diye sormuştu.
Hı hı.
Açıkçası ihtiyaçlar doğrultusunda iyi bir stoper oyuncusunun Beşiktaş'ın daha çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Çünkü orta sahayı bir şekilde halledebiliyorsun. Yani Oxlade-Chamberlain'e işte biraz dua edeceğiz sakatlanmasın diye. Çünkü, çünkü çok iyi oyuncu. E, eldeki mevcut orta saha oyuncuları Amir, Gedson ve Salih zaten geçen sezonda iyi bitirmişlerdi. Bu sezonda iyi başladılar. Onana her ne kadar hani evet tartışmaya açık olsa da maliyet açısından özellikle yine senin belirli açıklarını kapatabilecek bir oyuncu. Yani orta sahada genç oyuncularla birlikte o açığı kapatma ihtimalim var ama stoperde yoktu. Yani Beşiktaş'ın en iyi stoperi Necip'ti.
Yani Amartey ile Koli ile tartışmıyorum. Evet, onlar daha stoper. Ama Necip kendi kapasitesini bilerek oynadığı için ekstra işlere girmiyordu ve en az riski alan Necip'ti. O yüzden en iyi stoperi Necip'ti. Şimdi Bailly ile birlikte Bailly Koli, Bailly Amartey ikilisi ne kadar uyumlu olacaklar? Ondan pek emin değilim açıkçası. Yani ben hocanın e, stoper konusundaki tercihlerini biraz riskli buluyorum. E, ama hani Şenol Güneş faktörü her şeyi sıfırlayan faktör Beşiktaş'ta. Bugün Şenol Güneş değil de başka bir teknik direktör olsaydı, yani bu bir varsayım ama yüksek ihtimalle yüksek oranda da çıkardı bu varsayım. Yönetim istifa etmek zorunda kalırdı.
Yönetim istifa etmek zorunda kalır.
Evet, yani bugün Şenol Güneş değil de X bir teknik direktör, Sergen Yalçın'ı da hani o kefeye koyuyorum. O ikisi haricinde herhangi bir teknik direktör, yerli yabancı, Beşiktaş'ın başında olsa ve bu transfer dönemi böyle geçmiş olsaydı şu an bir yönetim değişikliği ya da bir seçim yaşanıyordu.
Katılır mısın?
Yani olabilirdi. Bu baskıyı ne kadar kaldırırlardı bilemiyorum.
Yani Şenol Hoca oradaki Beşiktaş taraftarının baktığında nefes aldığı, güven duyduğu, ee, ya ne olursa olsun hoca bu takımı toparlar. Bak bu kadar eksik kadroya, bu kadar dar rotasyona rağmen kaç maçtır kaybetmiyoruz dediği Şenol Güneş'tir. Yani açıkçası Beşiktaş'ın başında olan teknik direktör farklı olsaydı ne bu seri gelirdi, ne bazı oyunculara o dokunuşlar olurdu, e, ne de şu an e, aynı yönetimle devam edebilirdi Beşiktaş.
Peki. Evet Murat.
Ya orada şunu söylemek lazım. Beşiktaş yönetimine yer yerde haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Yani burada yapılmış hamlelere baktığımız zaman işte Onur Bulut hamlesi gibi. Bu takımın şu anki oynadığı oyunun çok kilit rol alan bazı oyuncularında bu yönetim işte Rashica'yı bitirmek gibi aynı şekilde ya da Aboubakar'ı getirmek gibi çok kilit bazı transferleri de bu yönetim sağladığını unutmamak lazım ve yönetimi, mevcut yönetimi ben ilk kez bak yıllardır bu ekranlarda ve spor kamuoyunda yer alan biri olarak ilk kez bu kadar e, organize bir şekilde bir yönetimin e, linçe uğradığını görüyorum ve çünkü belli başlı kişiler tarafından ciddi bir linçe uğrayan bir yönetim var Beşiktaş'ta.
Peki. Peki. Süremizin sonuna geldik. Taner Karaman çok teşekkür ediyorum. Yusuf Kenan Çalık çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Spor Ajansı'nı noktalıyoruz değerli izleyenler. Hoşça kalın.